İyi günler. Bugün size iki malzemede dondurma tarifi vereceğim. 2 tane muzumuz var. Onları soyup doğruyoruz. Parmak genişliğinde doğruyoruz. Doğradığımız muzları bir dolap poşetine bırakıyoruz. Derin dondurucuda bir gün bekletiyoruz. Derin dondurucuda dondurduğumuz muzları çıkarttık. Şimdi rondoya atıyoruz. Üzerine 2 tatlı kaşığı bal ilave ediyorum. Ve mutfak robotumuzu çalıştırıyoruz. Muzlu dondurmamız hazır. Bakın kıvamı süper görünüyor. Şimdi dondurma kabımıza ilave ediyoruz. Dondurmamız sunuma hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.